Nermin ulan? He? Eşol eşek, ne Nermin'i? He?
Ay, Nermin!
İşte salatalık ticarete başladı.
Pişmaniye! Pişmaniye var! Pişmaniye! Pişmaniye var! Pişmaniye!
Versene bir kutu.
Al canım! Versene ulan parayı!
Hadi eyvallah eyvallah.
Ulan nereye? Eşol eşek parayı ver! Bana bak! Ankara'ya kadar yürüyerek gelir alır paraya! Ver! Eşol eşek bak gidiyor kaçıyor! Lan buraya gel!
Şimdi dediğim gibi fiyatı kıralım. Elindeki malları kapalım, tamam mı?
Tamam.
Pişmaniye! Pişmaniyeci! Ne haber lan? <laughs>
Hadi yürü gidelim.
Herif pişmaniyeyi aldı gitti, parasını vermedi ya. Allah Allah!
Pişmaniyeci gel bakalım. Kaç para?
10 lira.
Dayı bizde 9 liraya pişmaniye.
Hı.
Nereye ulan? Gel bende 7 oldu. Gel bakayım hadi. <laughs> Gel.
Ben 6 liraya veriyorum.
Gel.
Ne vuruyorsun lan? Gel, bendekinde ikramiye var. Gel 5 kağıt, gel.
Bayatını alma elini yakar, 3 liraya düşürdü pişmaniyeci Yaşar.
Gel buraya kardeşim, bendeki 1 lira. Ölümü öp benden al. Ha canım.
Ver 5 tane.
5 tane mi?
Evet 5.
Çekil şöyle. Helal olsun abi, üstüne pişmaniyeci yok. Al şu 30 kağıdı, ver hepsini.
Tamam alın.